Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Doğruda açılar iki ile devam edeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir başka soru, biraz önce beşinci sorudaydık. Şimdi altıncı soruya geçtik. Ee, bir başka soru arkadaşlar şöyle. Şimdi A B uzunluğu paralelmiş C D uzunluğuna. Tamam. Başka ne verilmiş? Aynı zamanda şöyle paralel olduğunu göstermek için birer simge kullanalım. Bakın burada A açısını yüz beş derece olarak vermiş. Şuradaki açıyı da otuz beş derece olarak vermiş. Bakın burada bir Z harfi var, görebiliyor musunuz? O zaman iç ters açılardan dolayı bu yüz beş ise burası da yüz beştir. Yani yüz beşten otuz beş çıkartırsanız burası yetmiş derece olur. Aynı zamanda A C ile E F de birbirine paralel olduğundan dolayı burada karşı durumlu iki açı var. Birisi X, birisi de yetmiş. Burası X. Biz buna dedikodu yapan komşular veya konuşan muhabbet eden komşular diyoruz. Karşı durumlu açılardır. X ile yetmişin toplamı yüz seksen derece olacağından dolayı yüz seksenden yetmiş çıkartırsanız yüz on olarak cevabı bulmuş olursunuz. Şimdi arkadaşlar biten doğruları uzatabilirsiniz. Doğruda açılarda biten doğruları uzattığınız zaman ya da sivri burundan bir tane yardımcı doğru çizebilirsiniz. Bu size bağlı. Biten doğruları uzattığınız zaman yöndeş açılar meydana gelir. Bakın burası altmış derece ise burası da altmış derecedir. Soruda altmış derece olarak verilmiş. Burası da yüz kırk derece olarak verilmiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu bir doğru açı olduğundan dolayı yüz kırkın yanı kırk derecedir. O zaman iki iç açı kendilerine komşu olmayan bir dış açıyı verdiğinden dolayı kırk ile x'in toplamı altmış yapacak. Yani benim x'im kırk ile x'i topladığımda altmış olacaksa benim x'im kaç derece olmalı? yirmi derece olmalı. Şimdi arkadaşlar bir bilgimiz var. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Bilgimiz şöyle. Biz bunlara zikzak kuralı diyoruz. Zikzak. Bakın. Şimdi A, X, A, X, B, Y, C. Şimdi sevgili arkadaşlar, sağ tarafa bakan dar açıların ölçülerinin toplamı ile sol tarafa bakan dar açıların ölçülerinin toplamı daima birbirine eşittir diyoruz. Sağ tarafa bakan dar açıların ölçüleri toplamıyla sol tarafa bakan dar açıların ölçülerinin toplamı daima birbirine eşittir. Bu zigzag kuralı önemli. Çok sık kullanıyoruz. Bu zigzag kuralından yola çıkarak bir tane M harfi oluşturuyoruz. Bakın bu M harfi. Bu M harfinde verilenler burası kırk derece olarak verilmiş, burası X olarak verilmiş, burası da altmış derece olarak verilmiş. Arkadaşlar ister zigzag deyin ister M deyin fark etmez. kırk ile altmışın toplamı direkt bu çukuru verir. Bu, biz buna M kuralı deriz. Aklımızda daha kalıcı olması için bunu yaparız.
Aynı zamanda zikzakta diyebilirsiniz. Sağa bakan dar açıların toplamı sola, bak sola bakan dar açıların ölçüleri toplamına eşittir. Biraz sonra bunun biraz daha gelişmişini göreceksiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar yine zikzak kuralımız var burada. Verilenleri inceleyelim. Burası yirmi derece olarak verilmiş. Burası elli derece olarak verilmiş. Burası doksan derece olarak verilmiş. Benden istenilen D C E, D C E yani X diyelim. Şimdi baktığınız zaman haliyle şimdi şuradan bir tane yardımcı doğru çizmenizi tavsiye ediyorum. Böyle sorularda hemen zikzak uygulamayın. Yardımcı doğru çizdiğiniz zaman bakın bir tane M harfi meydana geldi. Bir üstteki örnek gibi. O zaman yirmi ile buradaki açının toplamı elli yapacağı için burası kaç olacak? otuz olacak. Peki sevgili arkadaşlar. Şimdi burası, bunu da görmüş olun. Biz buna yardımcı doğru diyoruz. Diğer paralel olan doğrulara e, paralel olacak şekilde çizilir ve aynı yön, aynı doğrultuda olur. Şimdi burası otuz ise burası kaç oldu arkadaşlar? altmış. Bakın burada bir Z harfi var. Z harfinden dolayı ben x'i de altmış derece olarak bulabilirim. Peki sağ tarafa bakan dar açıların ölçülerinin toplamı sol tarafa bakan dar açılarının ölçülerinin toplamına eşit miydi? Eşitti. Ondan da gidebilirsiniz. Yani x eş artı elli eşittir doksan artı yirmi de diyebilirsiniz. Bu sorun değil. Hangisini tercih ederseniz edin. Önemli değil. Cevap değişmez. Benim burada x'im yüz ondan elli çıkartırsanız altmış olarak bulunmuş olur. Kaldığımız yerden devam edelim. Bir sonraki sorumuz onuncu soru arkadaşlar. Baktığınız zaman yine bir aslında M harfi varmış ama bitmiş. Biz bunu devam ettirebiliriz şu şekilde. Devam ettirdiğimiz zaman M harfini arkadaşlar verilenleri inceleyelim. seksen derece olarak E açısı verilmiş. Burası yüz kırk beş derece olarak verilmiş. Burası X, A B paralel C D demiş. X istiyor. Hemen yüz seksene tamamlamak için yüz seksenden yüz kırk beş çıkartalım, otuz beş derece. M harfinden yararlanırsak arkadaşlar X ile otuz beşin toplamı eşittir seksen olduğundan dolayı seksenden otuz beşi ne yaparız? Çıkartırız. Bu da kaç derecedir? kırk beş derecedir. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yine bir bilgimiz var. Bilgimiz şöyle. Biz buna aslında füze de deriz. Kalem ucu da deriz. bir, iki, üç, dört tane bakın doğru var. bir, iki, üç, dört tane doğru olursa üç tane açı meydana geldiği için ya da üç tane köşe olduğundan dolayı arkadaşlar A'nın, B'nin, C'nin toplamı daima üç yüz altmış derecedir. A, B, C açılarının ölçülerinin toplamı üç yüz altmış derece olarak veriliyor. Eğer bu üç tane olduğu zaman üç yüz altmış. Nereden geldi bu? Onu da belirtelim arkadaşlarımıza. Onu da görsünler. Arkadaşlar kaç tane kenar var burada? bir, iki, üç, dört. O zaman dördün iki eksiğini alıp yüz seksen ile çarparsanız şu iç açıların ölçüleri toplamını bulursunuz. Ki bu da üç yüz altmış derecedir. Eğer beş tane varsa bakın bir, iki, üç, dört, beş. O zaman beşten ikiyi çıkartırsınız ve yüz seksen ile çarparsınız. Bu da beş yüz kırk yapar. Demek ki A'nın, B'nin, C'nin ve D'nin toplamı beş yüz kırk dereceymiş. Eğer burada bu sayı tabi artarsa bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olursa haliyle bu toplamda yedi yüz yirmi yapar arkadaşlar. Evet. Şimdi bunlara, bunlarla ilgili örneklerimiz var. Bu örnekleri sizlerle beraber yapalım arkadaşlar. Ne demiştik? yüz otuz, yüz on ve x'in toplamı haliyle üç yüz altmış derece yapacak. O zaman yüz otuz artı yüz on iki yüz kırk olup üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkardığımızda kaç kalır arkadaşlar? yüz yirmi kalır. Demek ki bizim sorumuzun cevabı yüz yirmiymiş. Devam edelim. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar açıortay açıortay olarak verilmiş ki önemli değil. Şimdi ben A, A, B, B diyorum. yüz kırk, yüz yirmi daha. yüz kırk artı yüz yirmi artı iki A artı iki B eşittir kaç olmalı arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş tane kenar olduğu için beş yüz kırk olmalı. Şimdi yüz yirmi ile yüz kırkı toplarsam iki yüz altmış, beş yüz kırktan iki yüz altmış çıkartırsam iki yüz seksen, ikiye bölersem A artı B yüz kırk olarak bulmuş olurum. Arkadaşlar A artı B'miz yüz kırk. Peki A artı B yüz kırk ise üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen derece olacağından dolayı yüz seksenden yüz kırkı çıkardığımızda x'imizi kırk derece olarak bulmuş oluruz. Bir sonraki sorumuzda devam edelim. Paralellikleri görüyorsunuz. A B paraleldir D C demiş. Aynı zamanda C F paraleldir A E demiş. Burasını yirmi beş derece olarak vermiş. Burayı yüz derece olarak vermiş. Bizden D A E'yi soruyor. D A E yani şurayı istiyor. Şimdi bakın bu paralelse burada yirmi beş ise burası da yirmi beştir. Şimdi ben şu biten doğruları uzatmayı tercih ediyordum. Aslında bu görünüyor, aşikar bir şekilde gözüküyor. yirmi beş ile soru işaretinin toplamı yüz olacak. Yani yirmi beş artı soru işareti eşittir yüz derece olmalı. Bu neyden dolayı? Yöndeş açılardan dolayı arkadaşlar. yüzden yirmi beş çıkartırsanız kaç kalır? yetmiş beş derece kalır. Devam edelim.
Bir başka e, sorumuz. Şimdi bakın burayı doksan derece olarak vermiş. doksan derece olarak vermiş. yüz elli derece olarak vermiş. Alfa isteniliyor. Ee, başka herhangi bir bilgi var mı? Var. E C ile de e, D A birbirine paralelmiş. Başka da bir bilgi yok. Şimdi birlikte yapmaya çalışalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu açımız doksan ise yanı da doksandır. Karşı durumlu açılardan dolayı burası da doksan derece olur. Şimdi yüz elli, doksan daha iki yüz kırk yapar. üç yüz altmışı tamamlamak için yüz yirmi derece kaldı. E doksan ile doksanın toplamı yüz seksen ise bu bir dörtgen olduğundan dolayı iç açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmış derece olacaktır. yüz seksen ise bu ikisinin toplamı, o zaman bununla bunun toplamı da yüz seksen yapacak. O zaman bizim alfamız altmış derece olmalı. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada bir tane daha kuralımız var. Bu kuralı da görmeniz istiyorum. Ee, baktığınız zaman iç tarafta kalan A, B, C, D, E'nin toplamı X, Y, Z'ye eşit. Bakın A, B, C, D'nin toplamı dış taraftaki X, Y, Z'ye eşit. Şimdi biz bu kurala göre bir tane örnek var. Onu yapalım sizlerle beraber. Şimdi neler verilmiş? Bu ikisi birbirine paralelmiş. Şimdi elli ile yirminin toplamı bir de buradaki açımızın toplamı haliyle bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Buraya Y diyelim. Buraya X vermiş. Burası elli dereceymiş. Burası da yirmi dereceymiş. Şimdi elli ile bakın burası Y ise burası da Y'dir. İç tersten dolayı. Z kuralından dolayı arkadaşlar. Bakın burada bir Z harfi var. Şimdi yirmi artı elli artı Y eşittir. X artı Y olduğundan dolayı Y'ler ne yapar? Birbirini götürür. O zaman X eşittir yetmiş derecedir denilir. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bununla bu birbirine, ya bakın A B uzunluğuyla C D uzunluğu birbirine paralel gördüğünüz gibi. Burası yüz on beş derece olarak verilmiş. Karşı durumlu açılardan dolayı veya U kuralından dolayı yüz on beş ise yüz seksene tamamlamak için altmış beş derece lazım. Bakın altmış beş ile yüz on beşin toplamı karşı durumlu açılardan dolayı yüz seksen derecedir. Açı ortay olduğu için A C doğrusu burası altmış beş ise bakın tek çizgi var, tek çizgi var. O zaman burası da altmış beş derece olmalı. Bakın şurada geniş bir tane yatık U var. Yatık U. Yani şurası yüz otuz derece. O zaman burası da elli derece olur. Şimdi benden istenilen neydi? A E F idi. A E F'yi kaç derece bulduk? elli derece bulduk. Bakın yüz otuz ile ellinin toplamı yüz seksen derece. Biz bunlara karşı durumlu açılar diyoruz. Ya da U kuralı. Yatık U. U'nun tabanındaki açıların toplamı yüz seksen derecedir. Bir sonraki örneğimize devam edelim.
Şimdi baktığınız zaman verilenler burası yüz yirmi derece olarak verilmiş. Burası doksan beş derece olarak verilmiş. B A ile E F birbirine paralel olarak verilmiş. Şimdi arkadaşlar burası yüz yirmi derece ise hemen bunun bitişi haliyle altmış derecedir. yüz seksene tamamlayacaksınız. Doğru açı çünkü bu. Şimdi devam ediyorum. Biten doğruyu uzattığım zaman doksan beş ise burası da doksan beş. Yani yöndeş açı bakın bunlar. E, iki iç açı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşit olduğuna göre altmışta kimi toplarsam doksan beş yapar? otuz beşi. Demek ki benden istenilen sorunun cevabı da otuz beş dereceymiş. Bakın altmış ile otuz beşin toplamı doksan beş yapar. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıyı verir. Ben bunu çok sık kullanıyorum. Daha kolay geliyor. Şimdi verilenleri inceleyelim. D, C D E, C D B açısı seksen eksi x'miş. B A C açısı da x eksi yirmi olarak verilmiş. Burası doksan olarak verilmiş. Arkadaşlar bakın. Şimdi şu açıyla şu açı aynı açıdır. Ters açıdır. Bu doksan doksan aynı. O zaman A açısıyla D açısı da aynı olacak. Yani x eksi yirmi kime eşit olacak? seksen eksi x eşit olacak. E bu durumda iki x eşittir yüzden x eşittir kaç derece çıkar? elli derece çıkar sevgili arkadaşlar. Demek ki bizim sorumuzun cevabı da elli dereceymiş. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki testimiz. <clears throat> Bakın burada ben biraz önce bahsetmiştim. Kalem ucu veya füze kuralı var demiştim. Ya da sevgili arkadaşlar şu biten doğruları uzatırsanız şöyle uzattığınızda M harfini elde etmiş olursunuz. Bakın burası ters açı olduğundan seksen derecedir. Burası yüz yirmi derece ise bunun yanı yüz seksenden yüz yirmi çıkartırsanız altmış derece olur. M kuralından dolayı seksen ile altmışın toplamı daima x'i yani çukuru verir. Bu da yüz kırk derecedir. Evet. Kalem ucundan gitseydiniz şayet bu seksenin hemen yanını yüz olarak alacaktınız. yüz ile yüz yirminin toplamını üç yüz altmıştan çıkaracaktınız. Çünkü burada kalem ucu veya füze kuralı var. Bir sonraki örneğimize devam edelim. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar paralel, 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 paralel. Şimdi biten doğruları uzatıyorum. yüz beş derece ise şurası da haliyle şuradan başlayayım. Şurası yöndeş açı olduğundan dolayı yüz beş derece olur. yüz beş ile otuz beşin toplamı iki için toplam bir dış açı vereceğinden dolayı yüz beş artı otuz beş yüz kırk derece yapar. E burada bir U kuralı var. Karşı durumlu açılar. O zaman yüz kırk ile x'i topladığımızda yüz seksen yapacağından dolayı benim x'im kırk derece olmalı.
Bir sonraki örneğimiz. Şimdi bakın arkadaşlar, burada yine aslında zikzak kuralına benzeyen bir tane kuralımız var. Şöyle uzatırsak bunu biraz daha düzgün olacak. Şimdi aynı zamanda bu iki doğru birbirine paralelmiş. Yani burası A ise burası da A'dır. E, haliyle şurası yüz seksene tamamlayacağımızdan dolayı elli derece olmalı. Ya dar açı, dar açı. O zaman sola bakan dar açıların toplamı altmış ile ellinin toplamı yüz on. E, artı A. Bakın şu iç ters açılardan dolayı burası A ise burası da A'dır. Çünkü bununla bu bir paralel ve Z kuralı var. O zaman altmış artı A artı elli eşittir X artı A'ya. Aynı yöne bakan, sağ tarafa bakan dar açıların toplamı sol tarafa bakan dar açıların toplamına eşit demiştik. Ama burada X dar açı değil tabi. Ee, yine bu kuralı da uygulayabiliriz. Bir sakıncası yok. A'lar gider. X'imiz yüz on derece olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, on beş dakikalık sürelerle kayıt yapıyorum. Ee, biraz sonra kaldığım yerden devam edeceğim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.